Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni videomuza karşınızdayım. Bugün sizle beraber video çekiyorum arkadaşlar. Burası geldik. Burası referans arkadaşlar. Referans kartın giyimden ee, burası geçiyor. Burada akademi. Yani referansı akademi. Bak şey geldik, geldik arkadaşlar, konuşmada kaldık. Bugün size bir vloglamak istiyorum. Bir günlük vloglamak istedim. Oradan açıkçası bir gün vloglarını diyebilirim ya da şey, şey yapabiliriz, yapabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evime servisim var. Ve tam bir yere gideceğim. Buradan çünkü orada konuşuyorlar, çok ses geliyor. Onun için de uzaklaşmam lazım. Harika. Şöyle mi yazıyorsam bakayım. Aslında şöyle mi yazıyorsam bu bayağı iyi. O zaman şunu çekeceğim. Belki çektim. Burası referans arkadaşlar. E, burası şahane bir yer. Çünkü burası var. Bir sürü şeyler yaptık. E, çok güzel e, eğlenceli, pardon. Konuşamadım. Bu da bir eğlenceli oldu. Yemek yapmak için de yaptık. Yani pizzalar, mesela tatlılar, makarnalar, süsleme falan güzel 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 yaptık. Bir şey yaptık. Sonra iftar için de bayağı bir bekledi. on beş dakika, yirmi dakika mı, otuz dakika mı, bir dakika mı bir şeyler bekledik. Bekledik, bayağı bir bekledik. Burası göstereceğim arkadaşlar izninizle. Şöyle bir görüyorsunuz. Burada referans Kartın Merkezinde aslında maçını böyle yazsam şey ne diyor? Referans Kartın Merkezi vlog. Belki mantıklı. Belki olabilir. Video çekiyorum. Video.
YouTube kanalı açmayı unutmayın.
Oh yeah. <laughs> Evet. Şeymanlara geldi.
Öyle şey yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar e, kaç dakika? Bayağı bir üç dakika geldi. Arkadaşlar burası şahane bir yer. Çok beğendim. Her yer çok güzel. Bayıldım. Yani çok güzel bir yer. Çok keyifle aldım. Yazın gerçekten gittikçe yüzüm güzellik geliyor. Bir konu var. Selman.
Bunu unutmayın ve bin dört yüz elli doları işimizin para olur. Ve bunu unutmayın. İsmim Selman. Aşağıda bine admini unutmayın. Aşağıda benim ismim yazıyor. Selman Mehmet arıyor. Adana Selamcan orada ikize yazıyor. Aşağıdan nektayım. İndirek G T A beşi beraber hep beraber oynayacağız.
Gördüğün gibi e, ben aradım şimdi.
Bak benim arkadaşım
Merhaba. Nasılsınız?
bu Atalay, bu Atalay.
İyi ben de video göstereyim, dur dur. Merhaba. <laughs> Video sana. Video çıkıyor, video YouTuber.
Aa, Atalay onu gösterme. Tamam, onu gösterme. Ha. Ha, onu gösterme. Sen şimdi kanalını kapat. Kanalını kapat Atalay. Sonra devam edersin.
Arkadaşlar bu kadar da ben kapatacağım.
Ha, ha tamam kapat sonra hadi kızım.
Bitti bitti.
Ne yapıyoruz Atalay?
Bu kadar da ilgili çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video izlerseniz bir ki yaparsanız bir ki yaparsanız çok tavsiye ederim arkadaşlar.
Ne yapalım, davetliyiz işte, sen onun davetinde.
Kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen benim için like butonuna basmayı unutmayın.
Sahnedeyim ya. <laughs>
Seni çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.